Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün güzelliklerin sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbimizin göndermiş olduğu bütün elçilerine salatü selam olsun. Onların aline ve ashabına selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bir kez daha rızası üzere bir adım atmayı bizlere nasip eyledi. Tabii ilk günden bu zamana birçok videolar yapmak nasip oldu. Genç kardeşlerimizle, büyüklerimizle. Ama genelde hep ahir zamanda bir müminin hangi şartlar altında olursa olsun nasıl yaşaması gerektiğini ve bunu yaşarken önüne nasıl engeller çıktığını, bu engelleri de tek bir çaresi var zaten. Rabbimize sığınarak nasıl aşıldığını biraz anlatmaya çalışıyoruz. Bugün de sağ olsun kardeşim bizi kırmadı. Onunla beraberiz. Kardeşim hep aynı şeylerden bahsediyoruz ama aslında her sözümüz farklı tesirde hitap ediyor. O yüzden her insan bizim için daha farklı bir hitap, daha güzel oluyor. Bugün ahir zamandayız diyoruz. Ahir zamanda bir insanın imanla yaşaması zor. Genç bir kardeşimizin gerçekten Rabbinin rızası üzere yaşaması nasıl? Bu yolculuk ne kadar zor, ne kadar kolay, nasıl ilerliyor, toplum, gündem, nereden başlamak istersen seni dinleyelim.
Eyvallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim gerçekten Peygamber Efendimiz döneminde yaşamış ve diğer peygamberlerimiz döneminde yaşamış sahabelerle bizi aynı cennete tabi kıldı. Baktığımız zaman insanlar o günlerde Allah için savaşlarda canlarını veriyorlardı. Veya işte 5 vakit Peygamber Efendimizin arkasına namaz kılıyorlardı. Veya işte bugün olduğu gibi evinde oturarak telefondan bir mesaj kadar değil de fiili olarak, yani sözle, işte da bedeniyle, malıyla, gerçekten dediğim gibi bazen canıyla İslam için mücadele ediyordu.
bedeniyle, malıyla,
Şimdi görüyoruz, hepimiz çok rahatız. Yani rahatlığın vermiş olduğu bir vehametle beraber geçenlerde Filistinli bir çocuğun videosunu izlemek nasip olmuştu. Çocuk ağlıyordu. Çocuğu neden ağladın, ağlıyorsun diye sordukları zaman çocuk, ben erkeğim, babam beni uyuyorum diye namaza götürmemiş diye bir hal içerisine girmişti çocuk. Bugünlerde gençlere baktığımız zaman değil camiye gitmek, değil mescitlerde namaz kılmak, artık namaz kılsa herhangi bir yerde, namaz kılsa dua edecek veya işte elhamdülillah diyecek Bir zamanda yaşıyoruz. Namaz kılıyorum diyor cumadan cumaya veya işte oruç tutuyorum diyor ama sadece diline veya midesine oruç tutturuyor. Halbuki oruç tutmak demek sadece aç kalmak demek değil. Veya namaz kılmak demek bir spor değil yani. İnip kalkmaktan ibaret olan bir şey değil. Rabbime orada bir yakınlık, Rabbime orada bir secde var sonuçta. Yani Peygamber Efendimizin hadisi şerifidir. Namaz müminin miracıdır diye. Yani alnımızı secdeye koyduğumuz zaman Rabbimize en yakın olduğumuz yerdeyiz.
Evet.
Sonuçta daha elini açıp dua etmenin ne olduğunu unutmuşken Rabbim başını secdeye koyanların arasında olmayı nasip eyliyor. Rabbim olduğumuz yerde sadece böyle fiili olarak da işte
Her şeyimizle, özümüzle.
her şeyimizle, özümüzle dediğin gibi abi mücadele edebilmenin gayretini nasip eylesin inşallah.
Amin.
Ya çünkü gerçekten anlattığımız gibi artık bu dönemlerde insanları sadece Müslümanlık dilde kalmış. Sokağa çıkıyorsun, Müslümanım diye ortalıkta geziyor. İşte elhamdülillah Müslümanız ama yılbaşı da kutlarız.
Evet.
Veya işte Müslümanız ama işte Halloween dedikleri işte Cadılar Bayramı, onu da kutlarız. Veya Ramazan Bayramı'nda ne gerek var ki Ramazan Bayramı'na? Şeker Bayramı diye değiştirelim adını. İşte Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramı'nda hayvanları katlediyorsunuz oluyor. Ama bu lafları eden insanlar aynı zamanda sorduğun zaman Müslümanım da diyor.
Evet.
Artık belli bir dönemde Müslümanlığın artık sadece resmi kaldı diyorduk. Artık resmi de değil, ismi kalmış sadece. İnsanların sadece kimliklerinde Müslüman yazıyor. O da ana babası çocuğum işte ben Müslümanım, o da Müslüman olur diye kimliğe yazdırmış.
Evet.
Ki son dönemde o da kalktı herhalde yeni kimliklerin çıkmasıyla orada artık o da yazmıyor.
Evet. Zaten bu yavaş yavaş gençlerin, çocukların özgürlüğüne bırakılmaya başlamasıyla daha da kötü bir yere doğru ilerleyecek. Yani şimdi artık seçimini kendi yapsına gidecekmiş. Yani çocuğu Müslüman olarak yetiştirmeyin, hiçbir şey yapmayın. Kendi seçimini yapsın, o karar versin. Çünkü onlar Z kuşağı. Onlar her şeyin en iyisini bilir. Sizin gibi kafalı, geri kafalı değil onlar. O çocuklar her şeyi tartar, bilir, eder diyerek batılaştırmaya doğru itiyorlar. Ama batıya baktığında batıda da böyle bir hayat yok.
Evet.
Yani batının da kendi kültürüyle beraber kendi dini inancına göre ayırdığı bir şey var. Mesela niye pazar günleri tatil?
Anlatabiliyor muyum? Müslümanlar da cuma günü tatil diyemiyor. Sen ne yapıyorsun? O niye pazar günü tatil etti? Keyfinden mi? O da dini gerekçelerle bunu yapıyor.
Eyvallah.
Ama biz dini gerekçelerle bunu yapamayız. Hayır, sen yobaz olursun. Ya batıya bir özendirilme var diyoruz. Aslında bu da yok. Hani batının çünkü dini olarak şimdi Papa, değil mi?
Eyvallah.
Bir sonuçta bağlı oldukları Hristiyanların biri var. Biz hilafete getireceğiz desen sen ne geri kafalı adamsın. <laughs> Onlar yapıyor.
Eyvallah.
Onlar özgürse, akıllıysa, zekiyse, batılaşacaksak biz de sonuçta dinimizin halifesini seçelim. Yok. Biz şimdi batılaşacak mıyız değil mi? Ama aslında amaç ne? Batılık falan değil. Müslümanlığı insanların içinden almak. Hani dedin ya resminde gitti ismi kaldı. İşte ismini de almaya çalışmak. Niye? Refahtayız ya.
Eyvallah.
Adamın eline bir PlayStation veriyorlar. Adamın eline bir televizyon veriyorlar. Bir internet veriyorlar. Bitiyor hayat onun için. Gençler için.
Eyvallah.
Yaşlılar için de biraz daha orta yaşlı insanın için de güzel bir iş imkanı veriyorlar. Bitiyor. Güzel bir araba veriyorlar. Bitiyor. O hedef o, ufuk o, keyif aldığı şeyler o.
Eyvallah.
Ama diğer tarafa dön Filistin'e. Babam beni namaza götürmedi diye ağlayan bir çocuk. Şimdi o mu daha hayırda, bugünkü insanlar mı daha hayırda? Neyse Rabbim fark edebilmeyi nasip etsin. Uyanabilmeyi nasip etsin insanlara.
Aynı anda talip olduğumuz cennetin kıymetini bilebilmeyi nasip eylesin.
Eyvallah.
Yani bugün hadi diyelim ki Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir bunlar çok uç noktalarda örnekler oluyor diyelim. Ama 600 yıllık bir Osmanlı var.
Eyvallah.
Osmanlı dünyaya hükmetmiş bir devletti. O öyle olmasına rağmen yani onların gericilik olarak baktıkları şeriat hususlarıyla yönetiliyordu.
Eyvallah.
Veya Memlük Devleti. O da Müslüman bir devletti. Hazreti Ömer döneminde İslam devletinin genişlemesi, Endülüs Devleti. Bunlar yani gericilik olarak adlandırılıyorlar ama yani baktığımız zaman gerçekten dünyaya belli bir mesajı verebilen devletlerdi bunlar.
Eyvallah.
Şimdi olduğumuz yerde baktığımız zaman çok değil, Filistin kapımızın dibi neredeyse. Oraya gidip oradaki kardeşlerimize dokunamıyoruz. Onlara yardım edemiyoruz. Bir sınır kapısından bir tır geçirip oradakilere bir temizlik malzemesi, yemek dahi ulaştıramayacak durumda, acizlikteyiz.
Eyvallah.
Rabbim Müslümanlığın ne demek olduğunu, İslamiyet'in ufkunu bizlere anlayabilmeyi nasip eylesin.
Gene aynı yere geleceğim hakkına, evet. Hani diyoruz ya işte atıyorum Osmanlı, o bu. Şimdi bugün ne diyorlar işte onlar yobazdı, onlar şöyleydi, böyleydi. Şimdi bize bunu aşılayıp böyle bir tepki vermemiz için bir baskı oluşturuluyor, algı oluşturuluyor, tamam. Ama dön batıya. En büyük üniversitelerinde bu adamların kültürleri işleniyor. O kadar tabii devlet yönetimi de, devlet yönetimi, ilimde bilimde tamam, devlet yönetiminde bile bu kadar toplum nasıl, bu kadar fazla ulus nasıl yönetilmiş, nasıl adalet sağlanmış diye öğretiliyor.
İbn Sina'nın yazdığı kitaplar tıp derslerinde okutuluyor.
Ama biz diyor ki sakın ha bu adamları örnek almayın. Biz desek ki bugün işte atıyorum biz Osman Bey'in işte fikriyle şöyle bir şey yapacağız. Adam ne diyorsun sen? Ya kendi iş yerimde, kendi iş yerimde. Bir yazı asacağız. Yazı hadis-i şerif olunca şey oluyor. Ya işte abi bu olur mu olmaz mı? Ya dedim tamam dedim, sil dedim altındaki ismi. İşte ne yazıyor mesela hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz'in buyurdu. İnsanın en hayırlısı insanlara faydası olandır.
Evet.
Altına yazayım Picasso. Herkes alkışlayacak ama.
Aynen öyle.
Altına yazayım bir yabancı bir isim ne koyarsan koy. Papa yazsan bile herkes alkışlayacak. Ne kadar medeni bir kurum olacak.
Evet.
Hazreti Muhammed yazınca ya abi olur mu olmaz mı? Yani gerçekten insanlar sadece algıyla yönetiliyor. Sil altına başka bir şey yaz, aynı adam gelip diyecek ki çok geniş bakışı bir kurumsunuz. Bunu diyecek. Ya işte insanların düşmanlığı ne biliyor musun? İşte altında yazan isim. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ona düşman adam.
Hı.
Yazın içeriğine düşman değil.
Eyvallah.
Bugün Osmanlı'ya düşman adam. Niye? Müslüman olduğu için.
Eyvallah.
Bugün bu ülkede niye bu kadar çok dış mücadele veriliyor? Bak bu ülkenin eksiğiyle, kusuruyla beraber. Hani hükümetin de bir eksiği vardır, kusuru vardır.
Eyvallah.
Şeriat ülkesi değiliz zaten. Tamam. Ama niye bugün Amerika'sı, osu, busu, niye bütün dış kuvvetler, bütün küfür dünyası Türkiye'nin üzerine gidiyor? Adıyla da olsa Müslümanlığı yaşamaya çalışıldığı için.
Eyvallah.
Onu temsil etmeye çalışıldığı için. Aslında işte hep amaç bu. Müslümanlık ismini alabilmek. O yüzden bugün ilk nereden başlıyor? Gençlerden başlıyor. Daha ufacık doğduktan sonra çocuk ufak algısı başladığında okullarda, anaokullarında, sokaklarda, her yerde zihnini İslam'la uzaklaştırmaya çalışıyor.
Eyvallah.
Bunu sağlayabilecekler mi? Allah'ın dilediği kadar. Peki sen de böyle bir çocukluk yaşıyordun. Ben de öyle bir çocukluk yaşıyordum.
Eyvallah. Eyvallah.
Hamdolsun Rabbim uyandırdı. Uyandırdığı zaman bir engel var mı önünde?
Elhamdülillah baktığın zaman şeytanın sana duvar olarak gösterdiği yerler oraya çarptığın zaman kağıt oluyor.
Evet.
Evet.
Biraz daha Rabbimin rahmetiyle beraber, işte baktığımız zaman Müslümanın ferasetiyle beraber bakmak gerekiyor olaylara.
Evet.
İşte günlük olaylarımızın arasında yani namaza gitsem mi gitmesem mi diye değil de günümüzü planlarken namaza göre planlamak, Rabbim için, yani Rabbim için yaşamak, İslam için mücadele vermek her zaman insanın daha fazla kârına.
Evet.
Bakmış olduğunuz zaman şimdi insanlar günümü planlamaya çalışıyorum. Diyor ki ya vaktim yetmiyor, şu olmuyor, bu olmuyor. O yüzden namaz kılamıyorum. Sen namaza göre kendini ayarlamıyorsun ki.
Evet.
Öğle arasına gideceğim diyor. Öğle arasında işte şunu yapacağım, bunu yapacağım, yemek yiyeceğim, oraya gideceğim, buraya gideceğim. Namaz, ya diğer işlerim var, çok acelem var. O yüzden namaza vakit ayıramıyorum.
Evet.
Halbuki günde 24 saat var. Bediüzzaman'ın da bir yazısı var onunla alakalı. 24 tane altının var. Sen bundan 2 veya 3 tanesini Rabbin için ayıramıyorsun.
Evet.
Koskoca, koskoca kainatı Rabbim bizim için yaratmış. Eşrefi mahlukat olmuşuz. Ondan sonra da namaza vaktini ayıramayanlar veya işte Müslümanlığı adı kadar Müslüman olanlarla beraber esfele safiliğine indirmiş Rabbim.
Evet. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim hamdolsun ki uykular içerisinde belki de ölebilirdik. O ufukla hiç bunları fark edemeden bir anda gözümüzü hesap gününde açabilirdik.
Evet.
Hamdolsun Rabbim, hani ölmeden önce ölünüz. Ne demekmiş? Ölmeden önce ölmeyi, ölmeden önce bu hesabı kendi içimizde yaşamayı nasip etti.
Evet.
Hamdolsun. O nedenle biz birlikteyiz. Müslümanlar kardeştir, müminler kardeştir. Herkes Müslümansa nerede kardeşlik?
Evet.
Ama hamdolsun işte biz kardeşiz. Nasıl kardeşiz? Birbirimize böyle karanlık bir zamanda ışık olmaya çalışıyoruz. Senin dertli olduğun yerlerde, senin ulaşamayacağın yerlerde, senin bunaldığın yerlerde bir kardeşin sana el atıyor. Niye? İş için değil, menfaat için değil, Allah rızası için. Rabbimize yakınlaşalım diye. Ne yaptık? Kaç gündür konuşuyoruz, video çekeceğiz diye. Niye?
Evet.
Gönlümüzde olsun diye. Sen beni taşıyorsun, ben seni taşıyorum. Rabbimize yaklaşalım diye. Menfaat olarak Yusuf şöyle büyük bir yere gelsin. İnşallah Rabbim kolaylaştırsın, güzelleştirsin. Dünyada ahirette iyilik isteyeceğiz. Ama ilk önce Yusuf imanla bu dünyada yaşayarak Rabbim huzuruna vardırsın. Efe imanla vararak, yaşayarak huzuruna varsın. Bunun duasıyla birbirimizi itip tutmaya çalışıyoruz.
Evet.
Hamdolsun Rabbimize.
Bunu nasip etti. İnşallah bu nasip ettiğini şükürle de yaşama gayretini bizlere nasip eylesin. Son nefese kadar bunu yaşamak, bunu anlatmak gayretiyle yaşayabilmeyi bizlere nasip etsin. Eksiğimizi, kusurumuzu, günahımızı affetsin. Rızası üzere yaşayıp inşallah rızası üzere yaşadıktan sonra huzuruna varabilmeyi bizlere nasip eylesin. Elhamdülillah.